UEFA Avrupa ve Konferans Ligi'ndeki temsilcilerimiz Beşiktaş, Başakşehir ve Samsunspor geceyi galibiyetsiz kapattı. Üç temsilcimizden Samsunspor ve Başakşehir rakiplerine mağlup olurken Beşiktaş ise sahadan beraberlikle ayrıldı. Kartal rövanşa bıraktı, Beşiktaş, deplasmanda Lausanne ile bir ila bir berabere kaldı. Üç temsilcimiz toplamda rakip filelere üç gol kaydederken kalesinde ise beş gol gördü. Söz konusu beş golün bir tanesi taç atışı olmak üzere toplamda dörtünün duran toplardan gelmiş olması dikkatleri çekti. UEFA Avrupa Ligi Play-off turu ilk maçında Samsunspor, Yunanistan ekibi Panathinaikos'a iki duran top golüyle iki ila bir mağlup oldu. UEFA Konferans Ligi Play-off turunda Başakşehir Romanya ekibi Universitatea Craiova'ya bir ila iki mağlup olurken konuk takım son golünü taç atışından buldu. Beşiktaş ise UEFA Konferans Ligi Play-off turu ilk maçında konuk olduğu İsviçre temsilcisi Lausanne ile bir ila bir berabere kaldı. Ev sahibi takım, karşılaşmada bulduğu golü korner atışından kaybetti. Üç temsilcimizin aynı gün toplamda dört duran top golü yemesi dikkatleri çekti.